Selam yüksek frekanslar, canlı yayına hoş geldiniz. Umarım bugün de harika bir şekilde sürdürürüz. Şimdi gün geçmiyor ki doların fiyatı düşmesin. Sürekli yükseliyor ve teknoloji artık sadece yakından takip ettiğimiz, uzaktan baktığımız bir nesne haline dönüşmeye başladı. Ben de elimden geldiğince sizlere gelişmeleri aktarmaya çalışıyorum. Bugün de çok önemli gelişmeler var. Çinliler gene yapmış, piyasaya sekizinci ve dokuzuncu jenerasyon Intel işlemcileri sahte bir şekilde sür-, sürmüş. Ve bu işlemciler Core iki Duo ya da gerçekten çok eski nesil işlemciler. E, durum böyle olunca da insanlar ister istemez, e, yanlış işlemciler alabilir. <clears throat> Bununla birlikte A M D kanadı gerçekten önemli gelişmeler var. Ryzen üç üç bin yüz ve üç bin üç yüz X gerçekten güçlü işlemciler gibi duruyor. Bakalım, e, performanslar nasıl olacak? Bugün bayağı teknolojik gelişmelerin hepsini sizler için derledim. Yeni Intel anakartlara kadar hepsi, e, bu videoda olacak. Bununla birlikte bir de ücretsiz oyun var. Çok da uzatmayacağım, hemen başlamak istiyorum.
Dostlarım, A M D uygun fiyatlı işlemci kategorisine yeni iki tane işlemci getiriyor. Ryzen üç üç bin yüz ve üç bin üç yüz X. Peki bu işlemcilerde neler değişiyor? Sadece fiyat ve frekans hızı. Tabi sadece bununla da kalmamışlar. Gerçekten enteresan işlemciler. dört çekirdek sekiz izlek dört nokta üç gigahertz üç bin üç yüz X için üç nokta dokuzluk üç bin yüzün hız aşırtılmış versiyonu da diyebiliriz. Fakat aralarında tasarım farkı da yok değil. Bu işlemciler Ryzen beş ve yedi ile benzer hücre yapısına sahip olsa da ufak tefek değişiklikler var gibi gözükmekte. Çekirdeklerin dağıldığı C C X noktasında bir şekilde üç bin üç yüz X iki artı iki çekirdek şeklinde yorumlanmamış ve tüm dört çekirdeği diğer kanatta gözükmekte. Ön bellek ve çekirdek performansı noktasında özellikle üç bin üç yüz X'in bu tasarım anlayışı nasıl bir etki yaratır ilerleyen günlerde göreceğiz zaten. Fakat bin seksen p kanadında çekirdekler eğer üç bin yüz ve Ryzen beş bin altı yüz, iki bin altı yüz gibi işlemcilere nazaran çok çok daha verimli çalışıyorsa işin rengi epey değişebilir dostlarım. O yüzden uygun fiyatlı işlemci kategorisinde şu anda en mantıklı işlemci olma yolunda duruyor. yüz yirmi dolarlık bu işlemci en aşağı bin iki yüz lira olur ülkemizde. Kardeşi üç bin yüz ise bin T L'yi bulur. Günümüz koşullarında aslında yine de pahalı gözükmekte. İşin en tuhaf yanı da şu, eğer gerçekten bu Geekbench testleri doğruysa kendi tablomu ekrana yansıtıyorum. Tek çekirdek performansı konusunda üç bin üç yüz X inanılmaz yüksek bir performans sergilemiş. Cidden şaşırmamak elde değil. Yani resmen gel benle R T X iki bin altmış bile çalıştır demeye getirmişler. Yeni yedi nanometrelik işlemci Ryzen beş iki bin altı yüz falan affetmiyor.
Yani iki bin liralık işlemcilere kafa tutacak gibi durmakta. Tabi pek ihtimal verdiğimi söyleyemem. Gelelim ikinci ama birinci haberle bağlantılı olan sıra dışı bir teste. Şimdi Intel'in masaüstü oyuncu bilgisayarı kanadında en çok sattığı işlemcilerden biri de i yedi yedi bin yedi yüz K. Birileri Ryzen üç üç bin yüz ile kapıştırmış. yedi bin yedi yüz K kafadan altı yüz megahertz daha yüksek frekans hızlara çıkabilen dört çekirdek sekiz izlek bir işlemci. Zaten giriş seviyesi üç bin yüzü teoride geride bırakıp ikiye bile katlayabilecek potansiyelde. Lakin bu testte üç bin yüz hemen yakasında ve durum epey kritik. Peki böyle bir testi neden yapmış olabilirler? Tabii ki Intel'i ezmek ve bir noktada bak sen de çok geride kaldın demek için. Fakat senelerdir A M D'nin ne kadar önde olduğunu az çok biliyoruz. Geekbench'in beş nokta bir sürümünde görünen o ki ufak bir müdahaleyle Intel'i rahatlıkla geçebileceğini gösteriyor. Ayrıca testlerde eşit bellek kapasitesi bile kullanılmamış. A M D'de on altı, Intel'de otuz iki. Pek sağlıklı testler olduğunu da söyleyemem. Üçüncü haberse işlemci dolandırıcılığıyla alakalı. Şu anda Çin'den yayıldığını düşünüyorum. Ve genelde üçüncü parti satıcılar bunu el altından piyasaya yaymakta. Sahte beş dolarlık işlemcilerin metal muhafazası üzerine işlem uygulayarak i yedi ya da i dokuz olarak lanse ediyorlar. sekizinci dokuzuncu jenerasyon yeni bir işlemciymişçesine satmaya kalkıyorlar. Adamların uygulamaya çalıştıkları yöntem cidden çok fena olsa da gözden kaçırılmayacak detaylar var. Mesela işlemci çentikleri. Sağda bulunan seri numaralar, orijinal marka baskısındaki işlemci özellik sıralaması. Ben pek yurt dışından işlemci alacağınızı zannetmiyorum ama olur da almaya kalkarsanız ya da üçüncü parti bizim satıcılarımıza da yayılmışsa ürünün kutusunu açmadan önce video çekmeye başlayın. Mümkün mertebe Amazon ve benzeri güvenilir yerlerden alışveriş yapın. Son haberimiz de bu ay sonu ufaktan görmeye başlayacağımız Z dört yüz doksan anakartlara eşlik edecek olan Intel'in on nanometrelik onuncu jenerasyon Lake S masaüstü işlemcileri. Yalnız Intel'in yeni kutulama anlayışını epey beğendim. Fakat stok soğutucu kanadında ne yaparlar bilemem. Artık değiştirmeleri gerekiyordu zaten. Kaldı ki şöyle bir şey var, on nanometrelik süreçten geçmiş bu işlemcilerin cayır cayır yandığını internette iddia etmişler. Bu iddialar ne kadar doğru zaten göreceğiz. Bu arada L G A bin yüz elli bir işlemcileri bu anakartlarda sıkıntı doğabileceğinden dolayı çalıştıramayacağımızı söyleyebilirim. Şimdi bu yeni seride ana amaç tek çekirdekte en yüksek frekans hızları sunarak neredeyse tüm oyunlarda düşük gecikme, yüksek F P S ve verim sunmak. İnternet bağlantıları noktasında entegre yapıda gelecek olan bu sistemler çekirdek ve bellek hız aşırtma konusunda da destekleyici olabilir. İşin en güzel yanı da en verimli çekirdeği belirleyip performans artışı kazanmamızda Turbo Boost teknolojisi devreye girerek yardımcı olabilmekte.
Bununla birlikte yeni overclock anlayışını ise gerçekten merak ediyorum. Çünkü grafiksel anlamda tazelenmiş bir arayüz sunacaklar. Önceki jenerasyona nazaran ortalama yüzde yirmi beş daha yüksek F P S vereceği konuşulanlar arasında. Çoklu işlem hacminde ise iki kata varan bir performans artışı yine iddialar arasında. Yalnız Ryzen üç bin dokuz yüz X ve üstü işlemciler karşısında bence yine hezimete uğrayabilirler. Yine de Gold serisi ucuz işlemciler için ümitliyim. üç bin yüz karşısında daha ucuz ve daha iyi performans sergilerse işin rengi değişebilir. Dostlarım geldik en heyecanlı kısma. Steam'de otuz T L'ye satılan Amnesia oyunu açıklamada linkte ücretsiz oldu. Birinci şahıs hayatta kalma korku oyunu olan sürükleyici bu oyunda keşif yaparken bir yandan kabusun içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Pan'ın labirentinde dolaşırcasına ilerliyorsunuz. Her ne kadar Pacify oyunu kadar gerçekçi ve korkunç bir atmosfer sunamayacak gibi dursa da oyunun kendine has bir derinliği var. Harika şekilde mekan, karakter ve seslendirme çizgisi işlenmiş. Evde kaldığınız bu günlerde mutlaka denemenizde fayda var diye düşünmekteyim.
Şimdi sevgili dostlarım, ben elimden geldiğince teknolojik gelişmeleri sunarken ücretsiz oyun eklemeyi de ihmal etmiyorum. Şimdi bazı arkadaşlar soru sormuşlar. üç bin T L'lik bilgisayar e, toplanır mı diye. Aslında bu dönem çok zor ama e, bir sürpriz yapmak istiyorum. Özellikle gelecek ay aklımda bir bilgisayar toplama fikri var. Daha çok sürpriz olacak. Gerçekten uygun fiyatlı bir şey toplamayı düşünüyorum. Bunun dışında bu aralar piyasadan bilgisayar almak mantıklı mı diye soracak olursanız bana çok fazla mantıklı gelmiyor. Çünkü dolar yedi T L oldu. Gerçi önceki dönemlerde örneklerini de gördük. Mesela efendime söyleyeyim dolar beş nokta beşe indiğinde altı buçuktan altı buçuk seviyesinde satılan yedi yüz liralık anakart beş buçuğa indiğinde yine yedi yüz liraya satılıyordu. Yani e, bazı satıcılar e, bu noktada elini taşın altına koymuyor ve fiyatta indirime gitmiyorlar. Zaten piyasada bilgisayar parçalarının e, ister istemez yedi T L'den fiyatlandığını düşünmekteyim. Ve bu uzun bir süre daha devam edecek gibi durmakta. Çünkü e, bugün dolar kalkıp beş buçuk liraya geri inse, e, kalkıp da yedi ay önce üç yüz altmış liraya satılan ekran kartı şu anda dokuz yüz lira. O dokuz yüz liralık ekran kartını üç yüz altmış liraya indirecek hiçbir mecra tanımıyorum ben. Bu yüzden bakılınca aslında burada olan yine bizlere oluyor ve Bu durumdan genel olarak ben de rahatsızım. O yüzden neler yapılabilir mesela? Bazen ikinci ele yöneliyorum, bazen temiz kullanılmış garantili ürünlere yöneliyorum. Bu noktada yapıl-, yapılabilecek en mantıklı şeyler bunlar. Bunun dışında iki bin, üç bin üç yüz X ve üç bin yüz işlemciler hakkında şunları söylemek istiyorum. Ya bakmayın, genelde yeni işlemciler çıkılacağı zaman bazen piyasada abartıldığı durumlar olabiliyor. Yok efendim yüzde kırk performans olacak. R T X için de ne demişlerdi? yüzde elli daha yüksek performans olacak demişlerdi. Yani yüzde on, yüzde on beş. Yani bu kadar performans. Yani, e, bin iki yüzün yerini alacak üç bin yüz. Efendime söyleyeyim Ryzen beş bin altı yüzde iki bin üç, üç bin üç yüz X'i kıyaslayan arkadaşlar olmuş ister istemez. Testler daha çıkmadan kesin bir şey söylenemez ama kafa kafaya da olabilirler, bir tık daha geçebilir. Ama şu anki testlere baktığımızda ciddi anlamda yani altı çekirdekli işlemciyi dört çekirdekli tek bir noktada toplanmış işlemci geçiyor. Bu da şu anlama geliyor aslında, oyun performansı noktasında çok daha iyi olabilir. Beklentiler bu yönde. Benim bu sene en çok beklediğim şey Intel'in artık stok soğutucusunu değiştirmesi. Bununla birlikte Intel'in yeni çıkartacak olacağı e, grafik kartları belki piyasaya etki edebilir. Nvidia ya da A M D kanadında ekran kartlarının e, fiyatının düşmesinde etkili olabilir. E, bunları da beklemekteyim açıkçası. Bilmiyorum sizler neler bekliyorsunuz? Onun dışında çok altın bir işlemci var adından anlaşılacağı üzere. E, altı bin altı yüz. Intel'in biliyorsunuz ki G koduyla başlayan işlemcileri genel olarak uygun fiyatlı oluyor. Efendime söyleyeyim hep iki çekirdek, dört izlek oluyor. Ciddi anlamda bunların çekirdeğini yükseltip ilerleyen dönemlerde daha yüksek threadlerle karşımıza çıktığında uygun fiyatlı Intel işlemciler de toplanabilir. Fakat burada şöyle bir dezavantaj oluyor. Her zaman başımıza gelen şey, Intel anakartlar sürekli değişiyor. Sürekli soket değiştirmek zorunda kalıyoruz. Ve onun için de ekstra para veriyoruz. Ya da uygun fiyatlı bir sistem toplamaya kalktığında anakart fiyatları çok fahiş oluyor. Aynısını A M D yapmadı mı? Yaptı. Ne yaptı mesela? Yani senelerdir hep X beş yüz yetmiş anakartlar var. Bir türlü B beş yüz elli, efendime söyleyeyim belki beş yüz yirmi. Böyle değişik kodlu daha uygun fiyatlı anakartları ilk başta piyasaya sürmedi. Neden sürmedi? Çünkü direkt yüksekten sattı. Artık çıkartsan ne olur, çıkartmasan ne olur, değil mi? Yani böylelikle insanlar B dört yüz elliye yöneldi. Ama şu noktada takdir etmiştim. Senelerce aynı soket üzerinde bütün işlemcileri kullandık. Ee, sorun var. Apex Pro mu, M S I G K seksen mi? Hmm. Plantronics Rig. Rig beş yüz olabilir. beş yüz Pro olabilir. Abi D D R beş ne zaman çıkar? Hmm. Yani daha var ona bence. Seneye daha çok netleşir. Çünkü artık bu senenin anakartları belli. İyi yayınlar demiş. R X beş yüz altmış mı bin elli mi? beş yüz altmış. Fatih hoş geldin. Ee, bir sürü soru var. <laughs> Bir tanesi sinirlenmiş. Susun artık da adam konuşsun demiş. Ryzen üç üç bin üç yüz X fiyatı ne olur? Param yok. Fiyatı bin iki yüz lira olur bence. Abi frekans arttır. Orucuz. Artır gittikçe azalıyor demiş. Arttırırız tamam. Şimdi sizlere iki tane sürprizim var. Onlardan bir tanesi pazar günü olacak. Gerçekten keyifli, eğlenceli bir e, <laughs> süper acılar. Çok sinirli ya. Yorumlara bakınca görüyorum. Pazar günü Seda ile güzel bir video gelecek. Hafta içi de gerçekten çok ama çok uygun fiyatlı, elinizdeki ufak çaplı parayla neler yapabileceğinizi gösterebileceğim bir video gelecek. Beklemede kalın. Sürpriz yapma söyle gitsin demiş. Söyledim. Kırmadım seni. Abi şu an en ucuz kaliteli laptop işlemcisi hangisi? Ben şu an e, Ryzen dört bin serisi laptop geldi bana. Onun incelemesini yapacağım. O zaman yorumlarımı e, sarf etmem daha heyecanlı olur bence. Abi çok heyecanlandırdın şimdi bak demiş. Abi monitörlü sistem toplar mısın? Ya monitör konusunda kapatmadan önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Ee, sorularınızı pinti tavsiyeleri nokta com sorulardan sorabilirsiniz. Kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Letgo'da gerçekten böyle ekranında çizik olmayan, gidip elden görüp alabileceğin çok güzel monitörler var. yirmi dört inçlik, yetmiş beş hertzlik. Bu monitörler sizin işinizi fazlasıyla görür. Adam üç yüz üç yüz elliye koymuş monitörü. Yani sekiz yüz dokuz yüz vermek yerine iki katı fiyattan tasarruf edip o parayla S S D alabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, o parayla bir tık daha iyi bir anakart alabilirsiniz. Birazcık da araştırmaya bakın. Yani illaki her şeyin sıfır olmasına gerek yok. Ben bugüne kadar hep e, bazı parçalarda ikinci ele de gittim mesela. İkinci el kasa satın aldığım da oldu. Zamanında Gigabyte'ın alüminyum, full alüminyum ama buz gibi kasası e, Aurora üçte olması lazımdı. Gidip onu karşıdan almıştım. Belim ağrıyarak taşımıştım. O geldi aklıma. Hatta bir tane daha kasa var şu anda aşağıda. E, o çekeceğim videolardan bir tanesi. Şu an e, göstermiyorum.
Doğru abi, senin hep kasalar değişik, selamlar demiş Mahir. Gerçekten öyle Mahir. Vallahi değişik kasalar. Abi Bitcoin minini videosu gelsin. Minini. Tamam. Severek takip ediyorum. Başarılar ve mutluluklar demiş Hızlı Joe. Size de öyle. Teşekkür ediyorum. Çağlar hoş geldin. İyi akşamlar demiş. Abi laptop işlemcisini değiştirilir mi? Laptop işlemcisi değiştirilir. Ben e, Pentium dört bir nokta dört olan laptopumun işlemcisini bir nokta beşe çıkarttım. Çok büyük bir şey değil. bir altı bulsaydım bir altıya çıkartacaktım. Ee, bazı laptoplarda işlemciyi, ekran kartını, birçok şeyi değiştirebiliyorsun. Bazılarındaysa ekran kartları gömülü geliyor. O yüzden şey yapın, dikkat edin. Raspberry videosu çeker misin? Raspberry videosu çekerim. Tamam, Raspberry videosu çekerim. Abi P C'mi yaktın de- demiş. Yakarız. Abi senden fiyat performans oyuncu faresi incelemesi istiyorum. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Belki marka çok fazla hoşunuza gitmeyebilir ama Bloody A altmış gerçekten güzel fareydi zamanında. Galiba A doksan da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Fiyat performans faresiydi, ben çok beğenmiştim. E keza e, Logitech'in G beş yüz iki olacak. O da aslında orta sınıfta gerçekten çok başarılı bulduğum farelerden bir tanesi. Bu aralar nasıl bir fare kullanıyorum? Kablosuz bir fare kullanıyorum. İşimi görüyor. Onun dışında Çin'den beş dolara bir fare almıştım. Ben hayatımda C S G O'da e, bu kadar performanslı bir ucuz ürün görmedim ya. Aslında onu da bir ara tanıtmak istiyorum ama e, vakit olmuyor. Bu arada incelememi istediğiniz e, farklı konular varsa lütfen şey yapın, e, es geçmeyin. Son olarak kapatmadan ekran kartı tavsiyesi vermek istiyorum. Alabileceğiniz ekran kartları hem ikinci el hem de sıfır olarak alabileceğiniz en mantıklı ekran kartlarını söylüyorum size. İkinci el olarak alabileceğiniz en mantıklı ekran kartları şu anda piyasada ucuz. G T X dokuz yüz altmış, yedi yüz yetmiş. Sıfır olarak alabileceğiniz en mantıklı ekran kartları bin seksen p kanadında. Uygun fiyata yakalarsanız beş bin altı yüz X T fena değil. bin altı yüz altmış Ti mi Super mi gibisinden e, tereddütler var. Orada kararı size bırakıyorum. Lakin daha üst segmentte bence R T X iki bin yetmiş Super gerçekten e, başarılı bir kart. Fakat ikinci el noktasında G T X bin yetmiş de canavar gibi bir kart, ben size söyleyeyim.
R T X üç bin doksan çıkacak mı? Vay. Zamanında G T X beş yüz doksan vardı, hatırlar mısınız? Şöyle kocaman soğutucuyla gelirdi. Cayır cayır yanardı. İşlemcinin üzerine mayalanmış hamur koy, olsun sana lokma. O derece. <laughs> Abi fiyatlar düşer mi? Mustafa fiyatlar falan düşmez ya. Piyasa şu anda elindekini çıkartmaya çalışıyor. Evet sevgili dostlarım, son olarak sizlere bir link atacağım. Buradan sorularınızı e, sorabilirsiniz. Benim de dilim damağım kurudu, kusura bakmayın. Neredeydi o? Sorular, aynen. Bu arada ücretsiz oyun linki de açıklamada, oradan bakarsınız. Ben soruları yanıtladım. Şimdi gitmem lazım. Anneme yardım edeceğim. Kadın akşama yemek hazırlıyor. E, gideyim ona yardım edeyim. E, şimdiden herkese de hayırlı, güzel, hoş vakitler diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle de hoşça kalın.